Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda çok güzel yeni bir tane daha bilgim var ve o bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Aslında baktığımız zaman güzel bir haber olduğunu söyleyebilirim. Yani birkaç gündür ard arda böyle yeni bilgiler paylaşıyorum. Umarım sıkılmamışsınızdır. Merak etmeyin, bu videoda paket açacağız ve ardından e, sizlerle yeni bilgiye geçeceğim. Öne çıkan bölümünde Şangay Festivali paketimiz vardı biliyorsunuz ve o paket açılım videosu bugün kanalda olacak. Onu şimdiden söylemek istiyorum çünkü geçen videoyu e, yorumlar bölümünde çok fazla gördüm. O paketi e, paket açılımını istiyorsunuz. O yüzden bugün e, o video kanalda olacak. Ben sözü çok fazla uzatmadan ilk hesaptan mağaza bölümüne geçmek istiyorum. Her zaman olduğu gibi günlük deste paketini açacağız ve inşallah da güzel bir kart bekleyeceğiz. Bakalım hangi kart geliyor? Şöyle adım akıllı yüksekken alabileceğimiz bir kart var mı? İnşallah olur diyorum ve bonus takas edilemeyen oyuncu paketinden gelen kart burada. Kim bu? Meo geliyor ve ekranlarınızda Toulouse takımından yüz altı gen olacak galiba. Hayır, yüz yedi gelmiş. Bak ben bu kartı belki de ilk defa çıkardım paketten. Bilmiyorum. Bazı kartları paketten çıkarırken ben hep şöyle söylüyorum. İlk defa çıkardım gibisinden falan. Sizler de yorumlar bölümünde yok abi geçen bir videonda çıkarmıştın zaten diyorsunuz. Gerçekten yani yüksek gen kart olmadığı zaman unutuyorum düşük gen kartları. Ama yine de bakalım başımıza neler gelecek. Buradan stoper geliyor. Bak başımıza stoper gelecekmiş. yüz altı gen kart burada. Keşke çıkması var ya, o kadar iyi olacak ki. Ne yapalım, paket açmamız gerekiyor. Buradan stoper gelirse ben Marquez kartını isterim veya Maguire kartını isterim. Sağ bek gelirse Di Lorenzo isterim. Smith falan istemiyorum. Sağ beke ihtiyacım var belki bazı hesaplarımda. O yüzden Di Lorenzo kartı e, baktığımızda gerçekten de güzel, e, özellikleri fena değil. Bu sol bek mi geliyor? Yapmayın ya. yüz altı gen üç tane hesapta şu ana kadar açtığım paketlerden adam akıllı bir kart çıkaramadım. Güzel bir kart gelmeyecekse artık ben son iki hesapta paketi açacaktım zaten. Şu paketi de açmayalım bakalım. Yani gelmeyecekse diyorum bak. Hadi günlük teste paketimiz dört tane gümüş, bir tane bronz kart görüyorum. Bakalım ya, belki bronz, e, gümüş kart fazla olduğundan dolayı iyi bir ödül verebilir. Gelir mi? Göreceğiz. Santruf Hero. Hero! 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 İşte bu! İşte bu! yüz on bir gen Forlan çıkardım. İşte bu be! yüz on bir gen Forlan hayırlı uğurlu olsun. Bekliyordum abi. Deminden beri bekliyordum. Ve sonunda çıkardım. Stoyni çıkacak sandım ama yok. Forlan kartını çok iyi oldu. Paketten çıkardım. Ben şahsen Forlan kartını beklemiyordum. Kaç gündür paketten Uruguay bayrağını görüyorum. Ardından Santrafor geliyor. Tam bir hero gelecek diyorum. Direkt karşımda Girona takımını görüyorum. O yüzden Forlan çıkacağını Hiç düşünmemiştim. Günlük deste paketimiz buradan bakalım kaç tane gümüş? üç tane gümüş, iki tane bronz kart. Ee, sanmıyorum iyi bir kartın geleceğini. Aslında bu kartlarla alakası yok. Ben yine de İtalya bayrağı sabit gelir mi? Di Lorenzo? Hayır ya, Di Lorenzo değil bu kart. yüz yedi gen. Evet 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 yüz yedi gen. Yani Di Lorenzo kartı gelebilir de çok güzel bir kart. Ben bu kartı istiyorum. Sol ayağı üç, beceri hareketi üç yıldız ama diğer özellikleri iyi. Yani o yüzden gelirse belki takımımda bile kullanabilirdim. Neyse, ben artık sizlerle yeni bilgileri paylaşmak istiyorum. Dün kanalıma yüklemiş olduğum videoda pazarda artık yüzde otuz komisyon uygulanacağını söylemiştim. Yani fotoğraflara falan baktığımızda öyle. Şimdi ben o videoyu yaptıktan sonra böyle bir söylenti gördüm. Yani Twitter'da falan denk geldim. yüzde otuz komisyon sadece Vietnam serverında sanırsam. Bak söylüyorum, yine yanlışım olabilir. Vietnam server beta oyununda böyle. Yani bizim normal oyunda, global serverda böyle bir şey olmayacak. Yine aynı yerden yüzde on komisyonla devam edeceğiz. Şimdi bu söylediğim gibi ne kadar doğru ne kadar yanlış maalesef bir bilgim yok. İnşallah öyle olur. İnşallah komisyon yüzde on olur ve bizler rahat bir şekilde paketten satılabilir kart çıkardığımız zaman sevinebiliriz. Adam akıllı sevinebiliriz. Hemen yukarıya doğru kaydırmak istiyorum. Yeni bilgimiz şu an ekranlarınızda. Buraya baktığımızda, hatta ben sizlere direkt bir fotoğrafı göstermek istiyorum. İlk fotoğrafı baktığınızda şu an sizler burada oyuncuları takasa verdikten sonra alabileceğiniz cevher ödülü görüyorsunuz. Yani bir cevher takası oyunumuza geliyor. Yeni etkinlik, pardon yeni etkinlik değil, yeni oyunda bizler böyle bir takas oyunumuzda görebiliriz. Baktığımızda şimdi doksan beş gen bir tane kart bulunuyor. Normal ilk olarak takasa bakalım. seksen bir artı kartları kullanacağız ve karşılığında cevherler alacağız. doksan beş gen Rooney kartını diyelim burada kullandığımız zaman iki yüz cevher alabiliriz. David kartı yüz bir gen. Bu kez üç yüz puan, üç yüz cevher alacağız. yüz iki gen Dembele yine üç yüz puan. McKennie kartına baktığımızda yüz altı gen ve yine üç yüz puan alacağız. Peki bizler kaç gen oyuncu kullanırsak daha fazla cevher alırız? Yani kullanmamız gereken kartlar ekranlarınızda, yukarıda görmüyorum şu an ama bu bizim için yeterli bence. seksen sekiz artı seksen sekiz gen ila seksen dokuz gen arası seksen sekiz seksen dokuz gen kartları burada kullandığımız zaman takas bölümünde on yedi cevher alabileceğiz karşılığında. doksan gen kartlar sayesinde otuz cevher, doksan bir gen kart altmış cevher, doksan iki gen kart doksan cevher, doksan üç gen yüz kırk cevher, doksan dört doksan beş gen arası kart doksan dört ve doksan beş gen kartları takasa verdik diyelim. Karşılığında iki yüz cevher alacağız. doksan altı artı yüz dokuz gen, en yüksek gen yüz dokuz, doksan altı gen ila yüz dokuz gen arası herhangi bir kartı burada kullandığımız zaman alacağımız cevher ödülü tam üç yüz olacak. Yani burada ben tabi üç yüz cevher almak için yüz sekiz gen, yüz dokuz gen falan kart kullanacağımı hiç sanmıyorum. Belki ihtiyacım olmadığı takdirde doksan altı gen, doksan yedi gen, doksan sekiz gen kartları bu takasla kullanabilirim. Ama, e, şu an düşük gen kartları bu takasa verdikten sonra cevher alabilmemiz bence gayet de güzel olmuş. E, bu olay. Ben, e, fotoğrafı görür görmez acaba düşündüm, yani, e, bu kadar cevher az değil mi gibisinden, sadece doksan altı artı oyuncu mu var bu pakette? Yok. Baktığım zaman diğer bölümlere, bilgi bölümüne baktığım zaman seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, yani seksen bir artı, e, takas paketi zaten bu. E, bilmiyorum, şu an göremiyorum. seksen bir artı atıyorum seksen bir gen ila seksen yedi gen arası belki, e, bir kart kullanırsak burada dokuz cevher falan alacağız. Yani, e, oyuna geldikten sonra daha detaylı göreceğiz. Çok da düşük gen kartlar önemli değil. Burada sadece önemli kartları, önemli genleri görüyorsunuz. Alabileceğiniz ödüller işte sağ tarafta. Bu konuyla ilgili dilerseniz kendiniz bir aksiyon alabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, çok fazla değil bak, çok fazla değil. Dilerseniz pazardan seksen sekiz gen, doksan gen, doksan iki gen kartları düşük fiyattan satın alabilir ve buraya bu takas geldikten sonra cevher almak için kullanabilirsiniz. Ama tabii yine söylüyorum bak, çok, e, güncel duruma baktığımızda üç K cevher almak için, yani marketin şu an güncel durumuna baktığımızda paylaşımda da görüyoruz zaten yüz kırk milyon veya yüz elli milyon arası bir coins'e ihtiyacımız var. O yüzden ben söylüyorum, coins kasmak zaten zor. Şimdi coins'leri buraya harcamanızı ben boşu boşuna istemiyorum. O yüzden, e, dilerseniz çok da önemli değil aslında. Zaten paketten falan bir sürü doksan gen, doksan bir gen, seksen sekiz gen kart çıkarıyoruz. Rahat bir şekilde kendiniz oyuna geldikten sonra paketlerden çıkardığınız kartlar sayesinde bayağı iyi cevher kasabilirsiniz. Bilmiyorum, karar tamamen size kalmış. Bana soracak olursanız ben oyuncu falan satın almayı düşünmüyorum aslında. Normal oyunuma devam edeceğim. Bu takas sanırsam her gün yenileniyor. Aynı bir jeton takası olarak düşünebilirsiniz. Bir sonraki paylaşıma, Mazen paylaşımına geçtiğim zaman sizler burada yeni temel kartları görüyorsunuz. doksan bir gen İbrahimovic kartı, seksen sekiz gen Musiala, Bellingham, Palmer, Xabi Alonso, Petit, Marcelo, Chiellini, Oliver Kahn, Van Dijk ve Zanetti kartları burada. Temel kart görünümü bu şekilde olacak. Bence hiç de fena değil ve bu arka planda da bir değişiklik olduğunu görüyorum. Yani güzel gözüküyor. Bir diğer paylaşımda sizler gol sonrası animasyonu görüyorsunuz. Yani bir, e, oyuncu fotoğrafı burada, kendine özel bir gol sevinci yapıyor. Yani, e, oyun içi böyle bir şey ekranlarımızda göreceğiz. Oyuncu gol attıktan sonra. Yani fena değil, güzel yenilikler geliyor oyuna. Benim için aslında yenilik çok da önemli değil. Yeter ki adam akıllı düzgün bir etkinlik gelsin oyuna ve rahat bir şekilde ödüller alıp bilelim. Bilgiler bu şekilde. Neler düşünüyorsunuz? Cevher takası ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bence güzel olmuş, fena değil.
Sizler ne düşünüyorsunuz? Yine söylediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Videomuz bu kadardı. Sonuna kadar videoyu izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.